Yıllar öncesinde çok eski bir hikayeydi. Artık hatırlamak bile ağır geliyor bana. Keşke yıllar öncesine dönmek mümkün olsa. Bazılarına fantastik veya korkutucu bir hikayeden ibaret benim hayatım. Gloucestershire'da küçük bir kasabaya taşındığımızı hatırlıyorum. Bu şirin kasabada belki yaşanabilecek en kötü yeri seçmiştik.
4 kişi için ne kadar büyük bir evdi. Hala o evi unutamıyorum. Arkasında derin bir yamaç, önünde ise kocaman ağaçlar.
Her gece korkudan uyuyamadığımı anımsıyorum. Bugün olsa belki farklı olurdu ama o gün öyleydim.
Bir şeyler gördüm. Hayal miydi, gerçek miydi bilemiyorum. Gözü gök mavisi parlayan biri mezarlıktan hızla bana yaklaşıyordu.
O kadar uzak olmasına rağmen neden gözleri o kadar parlıyordu şimdi anlayabiliyorum.
Sonrasını hatırlamıyorum çünkü güneş doğmuştu ve ben uyanmıştım. O yoktu ve ben kendimi çok yorgun hissediyordum.
Bir gece yatarken ailemin bulunduğu kattan çığlıklar geldi ve ben oraya doğru koştum. Ama gördüklerim pek hoş değildi. Sadece çığlıkları duydum ve mavi gözlü adam pencereden atlarken gözüm ona takıldı.
Sonraki gün Şerif eve geldi. Ciddi bir yüzle bana baktı. Korku ve panik içindeydim. Ne yapacağımı bilemiyordum.
Anne babam artık yoktu. Her şeyin sebebi o mavi gözlüydü. Yakalandığım anda anladım ki ruhen zaten ölmüştüm.
Artık güçlerim vardı. Ve dünya artık eskisi gibi olmayacaktı.
İntikamımı almıştım. Beni astıkları o karanlık gün artık geride kalmıştı.
Artık hayatta yalnız değildim ama kaybettiklerim hep aklımdaydı. Onlara üzülüyordum. O mavi gözlü hala uzaktan izliyordu.
Artık her şey değişmişti. Geçmiş geride kalmış, önümde yeni bir hayat vardı.
Artık hiçbir evim, ailem ve geçmişim yok. Şimdi yalnızca karanlık ve gece benimle. Yeni hayatım başlıyor. Oradan oraya savruldum bu yeni, bilinmez yaşamıma.